Değerli dostlar, insanlık hayat, yaşam başladı, yaşamın başladığı ilk gününden bugüne iletişim araçları e, bir şekilde ama hızlı ama yavaş günün şartlarına göre insanlıkla birlikte iletişim araçları icat olmuştur diyecek olursak, şimdi <clears throat> günümüze kadar, daha doğrusu şube çalışan çalışmalarımızı, çalışmalarımızın geçmişteki halini söyleyeyim. İşte ilanlarımızda veya bilgilendirmelerimizde ne yapıyorduk? Yazılı metin olarak ilan tahtalarına asarak insanlara bir şeyleri duyurma e, şeklini uyguluyorduk. Şimdi biz samimiyeti ararken, ben değil biz varız derken, işte insana hizmetin dini, dili, ırkı ve rengi olmaz derken, samimiyet yolculuğunda nasıl mesafe kat edebiliriz? Bu tartışmayı yaparken e, yönetim kurulu olarak arkadaşlarımızdan şöyle bir fikir çıktı. Biz bilgilendirmelerimizi yazılı olarak yaparsak samimi olmadığı kanaatine varıyoruz. Ne yapalım? Biz bizzat görselde samimiyetimizi gösterebilme, samimiyet anlamında mesafe kat edebilme doğrultusunda görsel yayın yapalım diyerek bu video çalışmasını bir proje adı altında üretmeyi düşündük ve değerli <clears throat> basın, yayın ve halkla ilişkiler e, sekreterimiz bu konuya emek vererek bu video çalışmasını ilk olarak başlatmış bulunmaktayız. Biz bu çalışmamızı kayda değer bir şey inşallah yaparız. Allah bize nasip eder. <coughs> Ee, bir şekilde bilgilendirme sunumlarımızı video yayını anlamında periyodik aralıklarla e, internet ortamından yayınlamayı düşünüyoruz. Bu devamlılık arz eden bir projedir. Bu bir başlangıçtır.
Ee, amacımızı burada yeterince anlatamamış olabiliriz. Ama bu projenin altında e, düşündüğümüz çok ilginç, çağa uygun, insanlı, yeni çağın, bu çağın insanlığına uygun düşüncelerimiz mevcuttur. Bizi takip etmenizi e, hem de tavsiye ederim, bizi adım adım takip edip çalışmalarımızı hem denetleme anlamında hem bizim aldığımız sorumluluğu yerine bizzat ulaştırma anlamında e, en önemlisi insanlık ve kurum anlamında bizi takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.